Babaanneme alalım, babaanneme gider babaanneme.
Ya gitme be, gitme be oğlum.
Kızım, oğlum, kızım.
Ne güzel emiyorlardı çocuklar seni ya.
Bunlar ne güzel bebekler böyle.
Hani nerede senin dört tane bebeğin nerede? Kanka dört tane nerede?
Kızım bunlar ne güzel bebekler öyle.
İçine gitti hepsi.
Dört tane daha olacak he.
Kızım kurtulamazsın onlardan. Oy.
Yenge yanıma gelin. O biraz tedirgin oluyor şey annesi.
Evet, evet.
O biraz tedirgin. Yok bana gelme oğlum, bende bir şey yok.
Bak babacığım. Gel.
Yok ya, insanlardan tedirgin oluyor. Ne hikmetse. Ay biri de salamlar atmış, ezmişler ya. Ay. Dikkat edelim şöyle ya. Tüh tüh, onu yemez ki.
Krem oturmasın bak mama yemiyor.
Arkadaşlar bak, buraya yemek koyarken lütfen yerlere atmayalım.
Yok abi, kendileri oynuyor.
Yok sana demiyorum ya. Ben burada kamerada beni YouTube'dan takip edenler var da o yüzden. Evet arkadaşlar bakın yerlerden topluyorum. Bakın. Şöyle şöyle tek bir yere koyarsak mümkünse. Benim Beşiktaşlı arkadaşım orada bak ne güzel. Şöyle isterseniz biraz geri gelelim ki gelsin etlerini hem yesin hem de o da emsin.
Yedi abi, sabahtan beri orası doluydu.
He?
Doluydu o, yedi.
Ha doymaz abi, o doyar mı ya? Köpeklerle kediler doymaz. Aha gitti abi.